Kıymetli misafirlerimiz, açış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Yeşilay Kayseri Şube Başkanımız Sayın Mehmet Çiftçi Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Melikgazi Belediye Başkanım, değerli misafirlerimiz, çok kıymetli öğrenci kardeşlerim ve değerli Yeşilay gönüldaşlarım. Melikgazi Belediyesi ile birlikte organize ettiğimiz Kayseri Yeşilay Milli Değerler Konferansımızın ilki olan Milli Değerlerimiz Çanakkale Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Yıl boyunca bağımlılıkla mücadele çalışmalarımız kapsamında destek verdiğimiz eğitim, spor, kültür, sanat ve sosyal faaliyetlerde genç kardeşlerimizle birlikte olduk. Bağımlılıkla mücadelede en az bu faaliyetler kadar önem verdiğimiz bireylerimizin gelecek nesillere gururla taşıyacağı milli değerlerimize sahip çıkan bireyler olmalarını her şeyden çok arzu ediyoruz. Bu bağlamda konferansımızın sizlere büyük katkı sağlayacağını umut ediyorum. Çünkü bir umutla başlayan bu hareketin gelecekteki kahramanları olacağınızı biliyorum. Birçoğunuzun bildiği gibi Yeşilay'ın kuruluşu da milli mücadele yıllarına dayanıyor. İşgal gemileriyle Boğaz'da, Boğaz'dan yurda sokulan içkiler Sepetçiler Kasrı'nın altındaki raylardan tren istasyonuna taşınmış ve milli mücadele ruhuna zarar vermek, toplum bilincini yok etmek amacıyla Anadolu'ya dağıtılmıştır. Bunu fark eden aralarında hekimlerin, öğretmenlerin, hukukçuların, Şeyhülislam'ın e, bulunduğu bir grup arif sadece bir umutla Hilal-i Ahtar adıyla Yeşilay'ın temellerini attılar. O günden bugüne yüz üç yıl geçti. Bugün genel merkezi Sepetçiler Kasrı olan Yeşilay, bağımlılıkla mücadelede dünyanın en güçlü oluşumlarından birisi haline gelmiştir. Bu değerle siz kıymetli gönüldaşlarımızın yaptığı her çalışma, bu mücadele için attığı her adım, sizlerin geleceğin arifleri olacağınızın, bu mücadelenin kahramanları olacağınızın kanıtıdır. Tekrar hem katılımlarınızdan hem de yapmış ve yapacağınız tüm çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca göreve geldiğimiz günden itibaren desteklerini bizden esirgemeyen, mücadelemize her daim öncülük eden Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yine organizasyonda işbirliği yaptığımız Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu Başkanıma desteklerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Ve bugün bizi kırmayıp konferansımızı yapmak için buraya gelen Ahmet Nedim Kilci hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mustafa Palancıoğlu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, değerli Yeşilay Başkanımız, değerli gençler, değerli hazırım, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Valim Yeşilay'a çok önem verdiği için sağ olsun yoğun programına rağmen buraya katıldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gençler bizim için de önemli. Ben on altı sene üniversitede öğretim üyesi olarak görev yaptım. Ee, şimdi doçentlik başvurusunu yaptık. Belki üniversiteye dönüp yine sizlere ders vereceğiz dönem dönem. Tabii ülkemizin geleceği gençlerin elinde. Gençler ne kadar donanımlı, liyakatlı, çalışkan olursa bu ülke o kadar ileri gidecektir. Yeşilay'ın da en önemli görevi gençleri e, korumak, onları özellikle e, zararlı olan e, bağımlılıklardan kurtarmak. Günümüzde de maalesef e, Yeşilay'a daha çok ihtiyaç olduğu kanısındayız. Sayın Valimiz de bu konuda birçok destek veriyor. İnşallah biz de Melikgazi Belediyesi olarak hem Yeşilay Başkanı hem meclis üyemiz olan Mehmet Bey'e elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Tabii Ahmet Nedim Kilci hocamızla biz defalarca Çanakkale ile ilgili programlar yaptık. Çanakkale ziyaretleri yaptık. İnşallah yine o ziyaretleri yapacağız. Kendisi Çanakkale sevdalısı, bu ülkenin sevdalısı. Her defasında e, dinlediğimizde gerçekten gözlerimiz yaşarıyor, kalbimiz böyle bir yumuşuyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sizleri de inşallah e, hem Çanakkale hem İstanbul gezisine herhalde burada bir çekiliş olacak. Bizim bir gençlerle programımız vardı. O programa ilave olarak Mehmet Bey'le görüştük. İnşallah kura çekiminde çıkan kardeşlerimizle birlikte yakında bir İstanbul Çanakkale ziyareti olacak. E, kazasız belasız inşallah gider gelirsiniz. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, plaketlerini almak üzere Erciyes Üniversitesi Genç Yeşilay Kulüp Başkanı Tülin Elgin Taşçı, Abdullah Gül Üniversitesi Genç Yeşilay Kulüp Başkanı Ebrar Beceren, alkışlarınızla sahneye alıyoruz. Kayseri Üniversitesi Genç Yeşilay Kulüp Başkanı Erdem Özrendeci, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Genç Yeşilay Kulüp Başkanı Feruze Selin Ersoy, alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Yeşilay Başkanım, geleceğin valileri, geleceğin belediye başkanları, geleceğin Kızılay, Yeşilay ve bütün derneklere bu vatana sadakatle hizmet edecek olan Türk gençliği. Erciyes Dağı ve Ulu Camileri ile heybetli, Seyyid Burhanettin Hazretleri ile himmetli ve Çanakkale Harbi'nde verdiği yedi yüz yetmiş bir şehit ile, şehit kanları ile şerbetli şehrimin ahde vefalı evlatları. Bugün burada Çanakkale şehitlerini anmaya gelmedik. Onları anlamaya geldik. Çünkü on sekiz Mart törenleriyle her şeyin bittiğini düşünenler, tek bir cümle söyleyeyim mi? Bugün Zığındere Savaşları'nın başladığı gün. Her gün şehit sayısının en az iki bin yedi yüz olduğu gün. O zaman gelin, Çanakkale'yi önceden görenler ve son beş yılda görmeyenler için her metrekaresinde en az iki şehit veya bir ölü bir şehit veya iki ölünün yattığı dünyanın en büyük açık hava şehitliğini görelim mi? otuz üç bin hektarlık arazi yürüyerek iki yüz doksan yedi üç yüz günde bitiyor. Şimdiye kadar Kayseri ve diğer illerden birçok şehit ve gazi yakınlarını götürmeyi Allah bana nasip etti. İnanır mısınız, her şehitlik çıkışında söyledikleri sadece son iki kelime. Hiç mi değişmez? Hocam yeter ki vatan sağ olsun. Ve Sarıkamış Harbi'nde yüz yirmi çocuktan şehit olan kırkı, ağır yaralı gelen yirmi biri İran'ın Hoy kentine silah götürürken o canlarını veren o vatan evlatları için içinden gelen tek cümle. Onlar siz büyüyesiniz diye hep çocuk kaldılar. Onlar için yaşamak istediler. Onlar bu gencecik bedenleriyle sizlere can verdiler. Allah gani gani rahmet eylesin her birine. Ve gelelim Çanakkale'ye. Sayın Valim, Sayın Başkanım, sahayı bir defa tam yürümek bana nasip oldu. üç yüz yedi üç yüz sekiz günde bitti. Adım adım yaşım daha yirmi bir, heyecanlıyız çünkü o yirmi beş yıl hocalık yapacağız. Sahaya hakim olabilmek için değil, hissedebilmek için. Sahada şu anda yapılan şehitliklere beraber altmışa yakın şehitlik var. Ve şehitliklere başlamadan önce tek bir yeri göstermek lazım. Çanakkale Boğazı'nın en dar yeri bin iki yüz yetmiş metre ile Çanakkale şehir merkezinden karşı sahildir.
Analar ne yiğit doğuruyor? Hüma Hatun oğlu ikinci Mehmet'e diyordu ki oğul ben görmem ama şu sana parası, gözünü seveyim İstanbul'a, İslambol'a, Halife-i Ruh-i Zemin vel Müminin vel Müslimine giden yolu kapamak, düşmana denizi kitlemek sana düşer. Ana sözü dinledi. Düşmana denizi kitledi. Denizin kilidi, Kilidül Bahir bin dört yüz altmış ikide yapılmış, karşısına Çimenlik Kalesi yapılmış, arkasından Bigalı Kalesi. Restorasyon iki bin yirmi birde bitti. iki bin yirmi birden beri şu anda hizmet veriyor. Arkasından bakıyoruz kale girişinde Esat Paşa ve Türk Kurmay askerleri. Seddül Bahir yine yaptıran bir kadın. Dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Hatun ve buranın şehitlik kazısı esnasında çıkan bir mektup. Naylon bir muşambaya sarılı bir satırlık mektup. Ne yazmış biliyor musunuz? Sevgili valideciğim, oğlun şehit olmaktan gurur duydu. Sen de şehit anası olmaktan gurur duy. Çocuğun birliği, bölüğü, taburu yok. Memleketi yok. İsimsiz diyoruz ama en büyük kahramanlar buradaydı. Ve son satırlarım. Yaşadıkları gibi öldüler. Vazifelerini yerine getirmenin huzuruyla ve büyük bir mütevazilikle toprağa karıştılar. Birçoğunun mezarı olmadı, çoğunun ismi unutuldu. Ama o yüce Türk milletinin gönlünde Mehmetçiğe dönüştüler. Büyük bir kahramanlık ve fedakarlıkla dünyaya şunu ilan ettiler. Biz hep buradaydık. Bugün de buradayız. Yarın da bu topraklarda kalacağız. Ve kim gelirse gelsin hep bekliyor olacağız. Bu ez cümle unutmayın. Geçtiğiniz tüm yolları Çanakkale'yi geçilmez kılanlara borçlusunuz. Allah onlardan bin razı olsun, ruhları şad olsun diyor. Allah bizlere ve sizlere de onlar gibi bu aziz vatana ve millete sadakat hizmet etmeyi nasip etsin diyorum.
Birçok gencin yetişmesinde bu Kayseri'de öncülük ettiğini, bu konferansların ne kadar etki ettiğini biliyorum. Bugün bir kere daha görmüş olduk. Allah razı olsun. Aslında sesim geliyor mu buradan? Aslında tam da Yeşilay'ın ruhuna uygun bir konferans oldu. Çünkü bugün o zaman gençlerimizi, yavrularımızı öldürmek isteyenler karşıda cephedeydi. Şimdi alçaklar gençlerimizi, yavrularımızı uyuşturucuyla zehirlemek için mücadele ediyorlar. Yeni bir savaşın içerisindeyiz. Bugün emniyetimiz eğer bir sene içerisinde altmış sekiz kilo metamfetamin, otuz dört kilo sıvı metamfetamin, sekiz yüz kilo esrar yakalıyorsa demek ki gençlerimiz hala savaşın içerisinde ve bu savaşta en önemli cephemiz Yeşilay.
Ve Yeşilay'ımız sadece bu işin polisiye tedbirlerle olmayacağını biliyor. İşte Çanakkale'de savaşabilecek ruhta gençler yetiştirmek için, gençlerimizi buraya kurban etmemek için bir mücadele içerisinde olduklarını biliyorlar. O yüzden mücadele ediyorlar. Gençlerimize milli ruh vermek istiyorlar. Ben Yeşilay Başkanımızı ve ekibini ve gençlerimizi tebrik ediyor. Hocam size de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.